Bu sene Muharrem ayının 10'u olan Aşure günü 28 Temmuz'a denk gelmektedir. Bununla beraber aşure malzemelerine Kayseri halkı talep göstermektedir. 4 kişilik bir ailemiz için aşure malzemesi minimum 120 lira gibi çıkmaktadır bu sene. Geçen sene 70-80 lira olan aşure malzememiz bu sene minimum 120 liradan başlamaktadır. %50-%60 bir fiyat geçişi olmaktadır ürünlerimizde. Geçen seneye bakarsak bu sene talep biraz daha günümüz var. 28 Temmuz'a denk gelmektedir bu sene aşure günü. Daha aşure yoğunluğu yoktur ama Kayseri halkından talep bekliyoruz. Geçen seneye bakarak bu sene talebin çok fazla olacağını düşünmüyorum. Yani fiyat artışı çok fazla olduğu için sadece aşure malzemesi aile içinde dağıtılacağını düşünüyorum bu sene. Aşure malzemelerimiz buğdayımız, nohudumuz, pirincimiz, incirimiz, cevizimiz, kuş üzümümüz, sarı üzümümüz, fındığımız, kayısımız bunlardan oluşmaktadır. Kampanyada olan ürünlerimiz 1 kilo incirimiz 69,90'dan, buğdayımız 19,90'dan, fındığımız 230 liradan satılmaktadır. Şu anda bademimiz 199,90'dan yine kampanyaya dahil edilmiştir. Aşure malzemelerinin olmazsa olmazı nohut, pirinç, üzüm, kan üzümü, bunlara talep biraz daha fazla. Fındık ve bademin fiyat artışı yüksek olduğundan dolayı geçen seneye nazaran bu sene biraz daha az talep görmektedir. Tüm Kayseri halkının Muharrem ayını ve aşure gününü şimdiden kutluyorum.